Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Ender'in oyunların ortaya çıkmasıyla Doğan Ender'le olan birlikteliğine son verir. Ender için artık yalnız kalma günleri başlar. Ender Doğan'ı ve Yıldız'ı da kaybettikten sonra Çağatay'ın yanında olur ve Yıldız'ı yeniden kazanmasını sağlamaya çalışır. Öte yandan Doğan Ender'le olan birlikteliğine son verdikten sonra Yıldız'la Çağatay ve Kumru için yan yana geldikçe ona olan ilgisi artar. Kumru kimseden korkmasa bile Canan Kumru ile ilgili yeni bilgileri Yıldız'la paylaşmaktan çekinmez. Doğan'ın kızının hasta olduğu için hastane alması bilgisi çok geçmeden ortaya çıkar. Diğer taraftan Ender Doğan'ı da kaybettikten sonra Çağatay'la birlik olup şirkette yeni bir dost kazanmaya çalışır. Yıldız'la Çağatay'ın yeniden birlikteliği için yeni planlar yapar. Bakalım Ender Yıldız'la Doğan birlikteliğine engel olabilecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.